What you wanna say to me now? I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Günaydın arkadaşlar. Ee, böyle hızlı bir şekilde koştururken yakalanmış gibi hissettim sizi. Ee, gün böyle artık kışın e, geç ağarıyor ya ve çabuk kararıyor. Günün ağarma saatinden sonra ben ne yapacağımı şaşırıyorum. Hemen böyle hızlıca planlama yapmak istiyorum. Bazen de planı tam oturtamıyorum. Mesela e, kahvaltı hazırlarken en azından şimdi sizlerden birkaç tane vlog izlemek istiyorum. Hem o sırada kahvaltı yaptığım için bir taraftan yorum yazıyorum ama buna kendimi kaptırınca da e, diğer işlerim kalıyor bu sefer. İşlerimi kay- e, kaybetmemek için de işte not alıyorum ya da bildirim zillerine e, gelenleri kaydetmeye çalışıyorum. Akşama dönüş yapmak istiyorum. E, çünkü hani bu telefon denen şeyi elimizde bir aldığımız zaman bırakamıyoruz dostlarım. Ben de bir taraftan şimdi gün ağırdı. Kahvaltımı yaptım. Aynı zamanda birkaç kişiyi de izledim. Döndüm. Onlar kendileri bilirler. Bir taraftan hemen çamaşır yıkadım. Çamaşırları katlıyorum. Beyaz çamaşırları. Daha yataklarımı toplamadım. Şimdi yatakları toplamaya geçeceğim. Ondan sonra mutfağa geçeceğim. Ondan sonra evi bir süpüreceğim. Bakalım dostlarım, e, gün bize neler getirecek. Bu arada ben size hal hatır bile sormadım. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes nasıl? İşler yolunda mı? Herkesin keyfi yerinde mi? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyi, iyiyiz. Çok büyük bir sıkıntı, çok büyük bir rahatsızlık olmadığı sürece de Allah'ın izniyle iyi olmaya devam edeceğiz. Allah kimseye e, bir sıkıntıyı e, maruz bırakmasın. Kimseye olumsuz hastalıklar vermesin. E, herkesi e, kem gözlerden, nazardan uzak eylesin diyorum dostlarım. E, şimdi bu elimdeki çamaşırları yerine götüreyim. Hem Mert'in odasına hem e, bizim odaya. E, dediğim gibi beyazlar, atletler falan yıkandı. Ondan sonra günümüze devam edelim canlarım inşallah. Şimdi benim için çok önemli bir kargo geldi. Niye önemli arkadaşlar? Ben size söylemedim herhalde, bahsetmedim. Benim bir tane e, çaycım vardı. E, biz onu üç dört yıl önce almıştık. Çaycının en büyük özelliği e, zaman ayarlı olması. Hani e, kuruyorsunuz akşamdan, özellikle şey Ramazan akşamları mesela sahurda size çayı demleyip bırakıyor. Yani istediğiniz saatte çayı demleyip kuruyor. Yalnız geçen gün biz onu e, e, içinde çay demledik. Şöyle koyayım. İçinde çay demledikten sonra yıkadım. Kurutucu elimde yıkadım. Pedin üstüne koydum. Kurutma pedinin üzerine. Ondan sonra yani demliğinden bahsediyorum. Sonra kuruduktan sonra sapından hani alarak yerine takayım istedim. E, ve maalesef ki e, şey camı iki parça elimde kaldı dostlarım. Çok üzüldüm. Yani o şeyin serisi de yok. Yani konuşanı var. Kendinden e, zaman ayarlısının yok. O yüzden de e, yani çöpe mi atacağız acaba bunu? Yani atmak da istemiyorum. Çok diyorum ya, serisi yok artık. Neyse, Karaca'ya gittim, Koru Park'a. E, sordum. E, üst demliği var mı? Şimdi onu açmak istiyorum. O yüzden benim için çok önemli. Hemen gidip şimdi yerine de takacağım. E, inşallah olmuştur. Oktay'a da müjdeli haberi vereyim. Yani e, hani benim için eğer bunun yedek parçası bulunmasaydı çok çok zordu arkadaşlar. Şöyle getiriyorum. İşte arkadaşlarım, e, çaycım bu. O kadar güzel ki bakın. Buradan e, zamanını ayarladığınız zaman mesela saat üçte diyorsunuz. üçte demliyor. İçinde su bırakıyorsunuz. Buradan su dolduruyorsunuz. Ee, içine bakın şöyle kapağı açılıyor ve saat mesela üçte hazır olsun dediğiniz zaman <laughs> mesela üçü çeyrek kala, üçü yirmi kala damlata damlata çayınızı demlemeye başlıyor. Ama bu olmayınca maalesef ki hiçbir işe yaramıyor. Hani başka demlik de koymayı denedim. Ama şurasının şuraya baskı yapması gerektiği için çayı demlemedi. Böylelikle şu an çok mutlu oldum. Bu komple ki zaman ayarsızı bin beş yüz lira civarında ama şu yüz liraya yüz beş lirayı bize mal oldu. Kapıya kadar da getirdiler az önce. Karaca'ya buradan gerçekten sevgiler. Karaca markası bu arada, belki söylemedim. Belki gösterdim ama şu an çok mutluyum arkadaşlar. Aman maşallah, nazar değmesin de. Evet, yatağımı da toplamış bulunuyorum arkadaşlarım. Ee, çok çekmedim toplarken size. Daha önce birkaç keredir böyle toplarken hızlı hızlı çekiyordum. Ee, zaten gördüğünüz. Ee, esasında niye gösteriyorum yatağı toplarken? Nevresimi göstermek istiyorum. Normalde hani arkadaşlara bir fikir olsun diye e, ben nasıl kombinliyorum onu göstermek için, paylaşmak için zaten bir paylaşım vlogu bu, biliyorsunuz.
E, şimdi çevireyim size göstereyim. Gerçi şöyle bir durum olmuş. Ben bu kombini daha önce size göstermişim. Bunu fark ettim. Ama dedim ki belki yeni gelen arkadaşlar olmuştur. Onlar görmemişlerdir. Onlar için e, göstereyim ki hani haftada bir değiştirdiğimde diğer kombine denk gelseydi. Böyle benim üç tane nevresimim var. Döndürüyorum. Yani kış aylarında döndürdüğüm üç nevresimim var. Ben çünkü böyle onların renklerini mevsimlere göre ayırdım böyle ikişer üçer. E, kış mevsiminde de onları döndürüyorum. Sonra baharda mesela bahar e, geldiği zaman e, işte pembeler, işte efendim söyleyeyim beyazlar, böyle nil yeşili işte gibi e, renklerimiz var. Onları dön döndüreceğiz. Yazın daha böyle e, işte yazın mesela mavi, deniz mavisi ama gök mavisi, e, toz maviler, işte ne bileyim güneş sarıları, böyle renkler var. İşte şey tarçın renkleri, işte böyle sütlü kahveler falan e, sonbaharda böyle bordo, mavi ve gri e, seriler, serimde şeyde kışın mesela kullanıyorum. Böylece her mevsim iki üç değiştirmelik e, nevresimlerim var. Hem eskimiyorlar ama senelerce kullanmış da oluyorum. E, dediğim gibi şey e, allı güllü dallı karışık desenli nevresim sevmiyorum. Tamamen düz seçiyorum. Sonra ben onları pikeyle, battaniyeyle, işte kırlentlerle kendim süslüyorum. Dediğim gibi e, arkadaşlara, ilk izleyecek arkadaşlara, genç arkadaşlara, yeni evlenecek arkadaşlara, nevresim seçmek isteyen dostlara bir fikir olsun. Benden bir fikir. Böylece de göstereyim bir dakika arkadaşlarım. Çevireyim hemen kamerayı. Evet, dediğim gibi diğer kombine, geçen haftaki kombine denk gelseydim daha iyi olurdu ama e, bu yine aynı kombine denk gelmişim. Neyse, e, biliyorsunuz ki bu aslında çok ilginçtir ki bordo olmasına rağmen ekranda gördüğüm üzere e, kırmızı olarak patlamış. Neden bilmiyorum. Şöyle dikkat ettiğim zaman bu şu şu bordoyla, bakın elim, elimle şeyi gösteriyorum. Şu renk bordoyla aynı renk esasında bu ama bu nasıl bir kırmızı olarak patlıyor. Şöyle baktığım zaman esasında giyim de aynı renk. Giyim bir tık daha koyu kalıyor. Ama e, sanki bu daha kırmızı, bu daha koyu gibi üç farklı renk çıkıyor. Oysa ki hepsi aynı vişne çürüğü renginde. Ne, neyse böyle kırmızı da fena <laughs> durmuyormuş aslında ama e, kesinlikle şey nevresim kırmızı değil dostlarım. Kırmızı gibi çıkıyor sadece herhalde ışıktan.
Tamamen bildiğiniz bir vişne rengi aslında. Neyse. Dediğim gibi düz, ee, şöyle beyaz yastıklarla kombinliyorum. Ee, yalnız bu dörtlü grup dekor grubu olarak kullandığım yastıklar elliye yetmiş yastıklar. Biz e, uyurken başka bir dörtlü grup kullanıyoruz. E, Oktay'ın yastıkları ayrı renk, ikili yine kullanıyor. Benimkiler ayrı renk, böyle birbirine de karıştırmıyoruz. Hani ola ki işte ağzımızın suyu akar falan. E, onları kaldırıyorum. Şeyleri, nevresim yastıklarını, kılıflarını, yastıklarını. Bu dörtlü grup hep böyle köşede şurada pufumun üstünde duruyor. Sabah tekrar onları koyuyorum. Yerlerini çekiyorum. Böylece kullanıyorum. Biraz sonra düzelteceğim. Şimdi size göstermek için herhalde biraz acele yaptım. Tam düzeltememişim. Dizaynı şöyle çok şey olmadı. Biraz sonra düzelteceğim onları dostlarım. Dediğim gibi bu da önceki yıllardan kalma bir kareli battaniyem. Böyle kullanıyorum. Böyle ille de birkaç dekor koymayı seviyorum. Mutlu oluyorum böyle şeylerden dostlarım. Burada da bir pufum vardı. Pufumun üzerindeki battaniyeyi de eşimin iş yerin e, birkaç yıl önce yılbaşı hediyesi olarak vermişti herkese, personele. Böyle e, kendim aldığım işte kılıflarla onu da öyle kombinleyerek ayak ucunda duruyorum. Böyle bir kış e, ambiyansı size. Bir de eşimin akşam yaptığı şeyi söyleyeyim, göstereyim size, fikir olsun. Bizim maalesef ki e, yatak odamızın bu duvarında priz yok. Aslında hiçbir duvarında priz yok. Sadece şuranın arkasında bir prizimiz var. Ben de kitap okurken böyle seyyar ışıklandırmalar kullanıyordum dostlarım. E, Oktay'da akşam yani şöyle bir şey almıştık biz. Özdilek'te de satılıyor. Gerçi biz Anatolium'dan aldık bunu. Ama çok ilginçtir ki şöyle bir şey yapmalarına rağmen sadece metale takılacak bir mıknatıs takmışlar. Başka bir aparat yok. Fakat bu benim işime yaramıyordu burada. Çünkü metale takmak gerekiyor. Oktay da buraya yuvarlak bir metal yapıştırdı. Bu bir konserve şeyi kapağı aslında. Ben biz bunu düzelttik. Biraz elimizde yıkadım ben. Bu şekilde buraya sabitledik. Bunu da böyle koyunca tabii ki ancak bu şekilde durabiliyor. Şöyle göstereyim dostlarım size. Şu ana kadar düşmedi. İnşallah kafama düşmez ama bakın böyle de bana ışık oluyor ve bayağı da güçlü bir ışığı var. Şöyle göstereyim. Az açtım çünkü.
Bu da bu şekilde bana ışık olmuş oldu. Çünkü kitap okumayı çok seviyorum. Özellikle uyku tutmadığı akşamlarda kitap okumayı çok seviyorum. Ee, bu kitabımı da bitirmek üzereyim. Şöyle göstereyim onu da size. Bir Tutam Aşk. Ee, iki tane şefin e, romantik hayat hikayesi ve story'de de paylaştım geçen gün. Harika da bir tarçınlı kurabiye tarifi yakaladım. İçinde romanın e, onu da e, story'e koymuştum. Story'den, yani Instagram'dan takip etmek isterseniz beni Tülin Canka dostlarım gizlidir. Ama sizin geldiğinizi anlarsam kabul ederim. Birlikte olabiliriz. Orada da bugünlük, bugünlük diyorum. Yani yatağımı topladım. Tabii bugünlük, bu sabahlık. Şimdi odadan çıkıyorum dostlarım. Ağlaya ağlaya yemek yapıyorum dostlarım. Genç kızlığımdan beri oldum olası e, şu soğanın gazına gözlerimi alıştıramadım. Kuru fasulye yemeği yapıyorum. Bu arada çok gürültülü geliyor mu kettle'dan bilmiyorum. Kettle'da su kaynıyor. Şöyle kettle'ın biraz suyundan alayım. Şey, salça kavrulurken de size çok gürültü gelmesin. Kuru fasulye yemeği yapıyorum demiştim. Şöyle akşam akşamdan diyorum. Ee, önceden haşlayıp buzdolabına böyle bir yemeklik bir yemeklik atınca çok rahat oluyor dostlarım. Hemen çıkarıp çıkarıp şimdi hemen on beş dakikada kuru fasulyem hazır olacak. Hani böyle akşamdan suya basıp sabah haşlamaktansa uzun uzun böyle atmak çok şey oluyor. Ee, kolaylık oluyor, pratik oluyor. Evet, salçamız kavruluyor. Hemen yanına da bir tane pilav yapacağım. Bir de Mert'in tavuğunu hemen hazırlayacağım. Yemek işimi de böylelikle halletmiş olacağım. Uzun uzun çekmiyorum. Bildiğiniz Türk usulü kuru fasulye dostlarım. Ee, neden bir taraftan da çekmedim uzun uzun, onu da şimdi size anlatacağım. Hem de bir taraftan e, konuşmuş olalım. E, şimdi arkadaşlar e, bu vlogları çekiyoruz. Benim bin kişi olmama iki yüz yirmi kişi e, kadar e, bir abone sayısı kaldı. Ama bir seneyi devirdiğim için de maalesef ki önceki çektiklerim süreden yeniyor biliyorsunuz. Neyse, onu bir şekilde bakalım, belki canlı yaparım, bilemiyorum. E, Bir şekilde çoğaltmayı düşünüyorum ama o da öyle çok çoğalmıyor. Çünkü insanlar full izlemiyor vloglarımızı. Çünkü neden? Bin kişi olmadıysanız sadece, yani sadece demeyeyim, çoğunlukla yüzde doksan beş sizi kanal sahipleri izliyor destek vermek için. Biz de onları istiyoruz. Ve full izleyen çok az. Çünkü full izleyerek hangi birine yetişeceksiniz dostlarım? Yani düşünsenize sekiz yüz abone var neredeyse. sekiz yüz kişiyi full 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 izlemek, inanın günde hiçbir iş yapmamak demek. Ama ben e, mümkün mertebe izliyorum. Eğer izleyemezsem açık bırakıyorum kamerayı. E, çünkü e, şey süre, şu zamanı doldurmak meselesi çok çok önemli. Ben buradan aynı zamanda bütün arkadaşlara şunu e, şöyle seslenmek istiyorum. E, lütfen arkadaşlar, hani tabii ilk gelmeniz çok önemli benim sabitlemem için ama lütfen ilk üç de, ilk beş dakikadan sonra ilk diye yazarsanız, hani hemen bastığınız zaman abonelerimiz düşüyor. Hep bunu söylüyorum, destek yerine köstek oluyoruz. Hani bazen de şöyle bir şey oluyor, sakın kimse yanlış anlamasın. Ee, çok güzel bir paylaşımdı. Ee, izledim, teşekkür ederim. Ben de kendi videomu attığım zaman aynı anda izlemeye başladım. Yani ben de ilk izliyorum kendi videomu. Ben daha e, videomun e, dördüncü, beşinci dakikasındayken izledim, çok güzel vlogtu dendiği zaman hani çok affedersiniz güleceğim çıkıyor. Çünkü izlemiş olamazsınız. Yani otuz dakikalık bir videoyu şeyi e, hani iki dakika bitirmiş olamazsınız. O yüzden e, full izledim falan gibi şeyler yazmamıza gerek yok. Yani üç dakika izlediysek üç dakika izledik. Önemli olan üç dakika izleyebilmek zaten. üç dakikadan sonrasını izlersek zaten bize kar oluyor bunlar. E, ben de şöyle bir karar aldım. E, şöyle düşündüm. bin kişiye e, ulaşıncaya kadar birazcık e, yani yarı yarıya vloglarımın süresini düşüreceğim. Esasında çok şeyler çekmek istiyorum. Bana bıraksanız bir saat bile çekerim ama dediğim gibi şu an organik seyircim pek fazla yok. Yani benim kendi tanıdıklarım, akrabalarım var. Bir de böyle e, bazı e, organik e, şeyler geldi dışarıdan. Gerçekten onlar organik izleyicilerim var. Birkaç tane tavsiyeyle gelmiş. Mesela Şükran ablanın kanalından gelenler var. Tamamen organik izleyiciler. Buradan Şükran ablaya, takipçilerine e, çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Gülay Kalmaz'a çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten dört beş yorumla e, bana destek veriyor. E, ve kanalı olup da E, hatta e, kanalı açılıp da bana destek olan YouTuber arkadaşlarım var. E, onlardan da mesela Gönül e, Bıyıklıoğlu Uysal, Fatma Derencen Home ayrı bir yeri var bende. Çünkü full izliyorlar. Full deyip sonuna kadar izleyip devamlı yorum yapıyorlar. Ben de onlara, yani onların videoları bende apayrı. E, onların videolarını oturup özellikle izliyorum ve dibine kadar da yorum yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir tane bir tane yorum kârdır bizim için. E, bunun dışındaki hani diğer kanal sahipleri dediğim gibi çok çok böyle az izlediği için, ki çok şükür benim özellikle bu yeni kameradan sonra görüntülemelerim e, arttı. E, tıklanma oranı da arttı ama izlenme süresi mi? Onlar mesela çok fazla yukarıda değil. En fazla şey normalde kalıyor ve bazen de düşüyor. O da şöyle çok, ben tam anlayamadım. Anlayan olan varsa mesela benim bir buçuk dakikalık bir videom var kamera arkası diye. Onun ortalamasını üç dört dakika vermiş. Yani videonun kendisi zaten bir buçuk dakika, dört dakika ortalama olmazsa şey böyle yani aşağı gösteriyor. Nasıl olacak o, onu anlayamadım. Hani ben mi anlayamadım? Orada bir şey var, tik mi var, bir şey mi var, espri mi var? Ben de anlamadım çünkü kendisi bir buçuk dakika zaten video. Neyse, şunu anladım ki yani siz uzun çeker de kişi yarıya kadar izlerse bizimkiler böyle gibi gözüktüğü için ben birazcık kısalttım. Ta ki bin kişi olana kadar. Ondan sonra organik seyirciler beni bulursa Tülin ablamı izleyeceğiz biz derlerse tabii ben daha coşup daha da profesyonelce çekebilirim. Yani her şey şevke gelmekle alakalı. Ki gerçekten hani güzel şeyler çekmeye uğraşıyorum ama ben mesela siz şu an beni dinliyor musunuz onu bile bilmiyorum. Yani buraya kadar gelebildiniz mi? Bu dakikalara geldiniz mi? yirmi dakikaları geçtiniz mi? Ulaştınız mı? Bilmiyorum. Boşa konuşuyor da olabilirim şu anda. Ee, keşke bu şeyi esasında baş tarafa koysaydım. Ee, ibaremi lütfen en azından başlığı böyle atayım ben de. Ee, arkadaşlar içeriği anlasın, başlığı bu şekilde atayım. O yüzden e, videomu e, kısa kesmeye çalışacağım. Burada konuşarak biraz uzattım. on beşer dakika ile yirmi dakika arasında keseceğim. Çünkü en fazla sekiz dokuzuncu dakikadan sonra bırakmalar oluyor gibi hissediyorum dedim. Günüme ben yalnız devam ediyorum arkadaşlar. Kuru fasulye, pilav ve tavuktan sonra evi süpüreceğim. Belki bir pazara, pazara diyorum, markete giderim, gelirim. Ondan sonra neler yaparım? Esasında bu mutfağı e, temizlemek istiyorum. Ama esasında temizlik videosu çok seviyor arkadaşlar. Sizinle mi temizleseydim bir başka vlogta bilmiyorum. Belki temizlerim. Sonra size ayrı bir vlog olarak atarım. E, e, bu şekilde yaparım ya da banyo diyecektim ama banyoyu çarşamba günü ben şöyle bir elden geçireyim. Çünkü arkadaşım gelecek perşembe günü.
Bu şekilde arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Lütfen beni takip edin. Birazcık destek atın. Çok az kaldı e, kanalımın açılmasına. Hani bana da bir faydanız olsun diyorum ki böyle şeyleri çok dillendirtmem. Yani sırf böyle şevke geliyorum. E, şey abone sayımın arttığını gördükçe. O yüzden e, desteklerinizi de <clears throat> bekliyorum. Bunu da söylemiş olayım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. <clears throat> Ülkemin neresinde e, oturuyorsunuz, ikamet ediyorsunuz, yaşıyorsunuz, oralara selam gönderiyorum. E, Allah'a emanet olun diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.